sekiz Haziran iki bin yirmi bir, Sevil Nuriyeva, Star Gazetesi. Amerika Birleşik Devletleri-Rusya gerilimi ve Rusya içindeki güç dengelerinin durumu. Putin, Amerika'nın şimdiki durumunu Sovyetler Birliği'nin son dönemine benzetti. İlgimi çekti. Hatta Trump biraz uzun kalsaydı, Gorbaçov Perestroykasına benzer Amerikan Perestroykası görecektik dedi. Önlendi ama belli süreliğine çöküş uzatıldı demesi ise Rusya'nın hesap kitabında kendini sadece korumaya alma değil, hem de Amerika'nın sarsılması projesine de destek verme anlamı yattığını açık belli etti. Amerika'nın şimdiki hali bile Rusya'dan çok çok güçlü olduğu açıktır. Ama o da açık ki her kriz döneminde gerilimin hatta nükleere kadar uzanan krizlerin sonunda bile bu iki devlet el sıkışıp anlaşabilmiştir. Şimdiki durumun öncekilerden farkı var mı? Bu defa el sıkışırlar mı? Rusya penceresinden bakılırsa anlaşmak ve dünyayı paylaşarak yönetmek istediğini sezmek mümkündür. Yani Amerika yeşil ışık yakarsa anlaşmaya en fazla hevesli Rusya'nın olacağını göreceğiz. Bu sebeptendir ki Amerikan tarafı sesini ve söylemlerini yükselttikçe Rusya eyleme geçer ama dilini de yapıcı literatürle donatır. Rusya halen kendini iki kutuplu dünya modunda arzu ediyor. Yani tek başına ben demiyor. Amerikalılardan farklı tarafları budur. Paylaşmak gerektiğinde paylaşırlar ama kendi pasta payının daha fazla kesilmesinden yana da tavır sergilerler. Putin sonrası Rusya üzerine Batı'nın düşünmesi, yeni yeni isimlerin devreye sokulması, Putin'in başının muhalif eylemlerle zora sokulması hepsi bu geniş planın parçasıdır. Rusya devleti içindeki batıcı ekibi de yabana atmamak gerekli. Onlar koyu NATO'cu olmasa da Batı hayranlığı ve kendilerini Batı'nın bir parçası olarak görenlerin fikir dünyasında Putin'in yönetim biçiminin işe yaramadığı kanaati de söz konusudur. Zengin zümrenin oligarşideki zengin isimlerin tüm maddi barınma yerlerinin Batı olduğu da sır değildir. Putin'e açıktan olmasa da en fazla kızgınlar içinde bu zümrenin olduğunu da göz ardı etmemeliyiz. Rusya'nın temeli savunma anlayışını müdafaa eden orta ve alt sınıf Ruslardır. Zenginlerin milli duygularını ise paranın seyri belirler. Her yerde olduğu gibi Rusya'da bu konuda darp almış ülkedir. Ama milliyetçilik duygusu edebiyat, müzik, spor, yazar çizer zeminlerine bakıldığında fazlasıyla vardır ve Rusya'nın dayanağı da bu zümredir. Amerika'nın Rusya üzerine inşa etmeye gayret ettiği yeni dağıtım sürecine direnenler sadece Putin ve o zihniyeti oluşturan devletçi yapı değildir. Ruslar, milliyetçiler ve bu duygunun esas temeli orta sınıfın omuzlarında. Orta sınıf yeterince kalın parçadan oluşmakta. Yani Rusya'nın en dayanıklı sınıfı orta sınıftır. Bu sınıf ayaklanmaların, darbelerin olmamasının da teminatı sınıftır. Putin, Rusya devletinin savunmasını kalın parçadan oluşan orta sınıfın belirgin hale gelmesiyle sağlayabildi.
Zengin sınıf her zaman paranın seyrine kapılan sınıf olduğu için devletin geleceğini değil, paranın geleceğini dert edinir. Putin bu sebepten Çarlık Rusyası tarihinden her dönem için dersler almakta olduğunu gizlemez. Amerika Birleşik Devletleri-Rusya geriliminin getireceklerine de en fazla direnen orta sınıf zeminidir. Amerika Birleşik Devletleri'nin en fazla mümbit zemin aradığı sahada Rusya'nın orta sınıfıdır. Dikkat ederseniz tüm muhalif kaynaklarında çıkış noktası orta sınıf zümresindendir. İşte zenginlerin nasıl seyir benimseyeceklerini de orta sınıfın hareket alanı belirlediğine göre Putin Rusya'nın geleceğini orta sınıfın kendine ve devletlerine bağıyla çözmekte. Bu durumda Amerika Birleşik Devletleri-Rusya gerilimi, Rusya'nın direniş göstermesi sadece savunma alanındaki rahatlığıyla değil, şimdilik orta sınıfın Rusyacı devletçi yapısıyla da alakalıdır. Putin, Rusya'nın geleceğini orta sınıfın daha da çoğunluk teşkil etmesinde görmekte. Tüm hamleleri bu sınıfı belirgin ve etkili hale getirmekten ibarettir. Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı direnmenin, çevreleme politikalarının karşısına çıkacak gücün Rus orta sınıfın ekonomik gücü ve milli duygularıyla zayıflatmakta. Bölgenin geleceğindeki gelişmeleri de etkileyecek gücün, coğrafyanın toplumları ve bu toplumların içindeki ekonomik güç dengelerinin kimin ağırlığıyla dizayn edileceği belirleyecektir.